Gerilim dolu anlar giderek daha da yoğunlaşıyor. Herkes birbirinden bir şey saklıyor gibi ve bu gizem atmosferi izleyiciyi içine çekiyor. Sessiz ama yıkıcı yüzleşmelerin yaklaştığı çok net hissediliyor. Gözler, sözlerden daha çok şey anlatıyor, bir bakışla tüm dengeler alt üst oluyor. İlişkilerdeki çatlaklar artık iyice görünür hale geliyor. Güven duvarları hızla yıkılırken, karakterlerin attığı her adım yeni bir krize neden oluyor. Sahne geçişleriyle beraber hem duygusal hem psikolojik bir savaş yaşanıyor. Sürpriz bir karar ya da beklenmedik bir hamle, tüm olayların yönünü değiştirecek gibi duruyor. Duyguların kontrol edilmesi neredeyse imkansız hale gelmiş durumda. Bazı karakterler için yolun sonu görünürken, bazıları için yeni bir başlangıç doğuyor. Fragman, yaklaşan bölümde tansiyonun daha da artacağını açıkça hissettiriyor. İzleyici, cevaplardan çok daha fazla soruyla baş başa kalıyor.